Fearless.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta bugün efsane mükemmel haberlerim var. Arkadaşlar, başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün eski hesabımı, yani şu an olarak yeni hesabımı almış bulunmaktayım arkadaşlar. Şu an videonun herhangi bir yerine ekran görüntülerini koymuşumdur şu an zaten. Ee, gerçekten Supercell'le iletişime geçtim. Ya dediğim gibi şu an mesajlar zaten ekranın herhangi bir yerine gelmiştir büyük ihtimalle. Koymam, koymamış, unutmamışsam koymuşumdur ekranın herhangi bir, herhangi bir yerine. Arkadaşlar, bu video sizlerden mükemmel bir like sizi bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi karşımda yeni hesabım var abi. H O alırım yorumlarda ve e, like atarsanız zaten H O e, demiş olursunuz abi. Arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi yeni hesabım burada. E, kulübüme getirdim bu hesabı görmüş olduğunuz gibi. Bakın A, A B, A B C arkadaşımız Asım bana verdiği hesap burada görmüş olduğunuz gibi. Burada. Bu hesabı ne yaparım bilmiyorum. Ya çekilişte veririm ya da bu hesa-, e, hesabın sahibine veririm, Asım'a veririm. Bilmiyorum, ya o çekiliş yapar ya da ben çekiliş yaparım bu hesabı, bilmiyorum arkadaşlar. Belli değil orası. Daha şu an konuşmadık aslında. Bu video çektikten sonra büyük ihtimalle konuşuruz. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yeni hesabım burada. Ya gerçekten çok özlemişim abi. Gerçekten çok özlemişim. Dediğim gibi bir H O alırım. Bu arada saçlarım kel, şöyle görmüş olduğunuz gibi şapka taktım. Görmüş olduğunuz gibi karşımda yeni hesabım var abi. Gerçekten çok fazlasıyla özlemişim. Yani karakterlerin neredeyse hepsi max. Zaten göstereceğim şimdi. Şöyle başlayalım isterseniz. Ee, Colt Max, Colt Max, Jessie Max. Zaten üstteki Nita, Shelly, Bull, onlar zaten max. Onları saymaya gerek yok. Brock Max. Sonra Dynamike Max. Dynamike zaten max. Ee, Bo Max değil galiba, bilmiyorum. Ee, Tick Max. Sağ alttan zaten görüyorsunuz. <clears throat> Ondan sonra yok, bu max değil, bir dakika, şu oyunun sesini kısayım, tamam. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, nerede kalmıştık? sekiz bitte kalmıştık. Evet, sekiz bit zaten max değildi. Bu da max değil. El Primo max. Barley max. Ondan sonra Rosa max. Sadece altın eksik arkadaşlar. Altın olsa bu hesabımda, maalesef altın yok arkadaşlar. Ee, Rico zaten max. Daryl max. Ee, bu galiba max değil. Aynen, bu max değil. Carl Max. Bak, Carl'ın yarışı kar kostümü bile var. Yani arkadaşlar bu hesapla bir sürü video çektim. Yani diğer hesapla devam etmek isterdim. Bu hesabı size çekiliş vermek isterdim. Ama arkadaşlar ya bilmiyorum, ben bu hesabımda devam etmek istiyorum gerçekten. Yani çünkü bu hesabım sanki daha güzel. Daha güzel kostümler var. Ama o hesapta da şimdi daha yeni Bo kostümü aldım. Ee, beyaz Mecha Bo. Bilmiyorum abi. Şu an yani ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Neyse. Evet, burada Piper Max. Ee, başka bu da Max. Bakın Piper de Max.
Ondan sonra Frank de max. Gerçekten bayağı max karakter var. Bibi de max. Sadece altın eksik arkadaşlar. Bakın. Gerçekten sadece altın eksik. Ee, bu max değil. Bu da max değil. Bu da max değil. Bir dakika bakalım. Bu da değil. Bu da değil. Ve son olarak da Crow max. Evet. Crow da max'mış. Yani toplamda bir yirmi tane falan max karakterim var bu hesapta. Ee, arkadaşlar gerçekten hesap hesabımı özlemişim dediğim gibi. Şimdi bu hesapla e, oyuna oynamaya geçeceğiz. Oynayış videosuna geçeceğiz. Ee, o yani oynayış videosunda facecam olmayacak bu arada, haberiniz olsun. Kafam kel bu arada, tekrardan göstereyim. Yani böyle arkadaşlar. Durumlar böyle. Dediğim gibi bir e, H O alırım yorumlarda. Sizlere seviyorum. Hadi bakalım oynayış videosuna geçelim. Hadi bakalım geçelim oynayış videosuna. Evet arkadaşlar, şimdi oynayışa geçelim. Bu arada arkadaşlar sol üstte görmüş olduğunuz gibi kupam on beş bin dokuz yüz, on beş bin altı yüz doksan kupada kalmış. Ee, sebebi biliyorsunuz ki hesabımı oynamıyordum. Hesabım gitmişti. <clears throat> Ee, bu, bu zamana kadar full bir hesabım kaybolmasaydı, oynasaydım on sekiz bin, on dokuz bin veya yirmi bin kupa vardı abi. Gerçekten vardı, abartmıyorum. Ee, görüntüleri isterseniz tekrardan şöyle ekrana koyayım. Görüntüler böyle, zaten az önceki videodan konuşmuştum. Gördünüz zaten. Hesabıma kavuştum. Evet, gerçekten kavuştum. Bu arada aynı benim yaptığım gibi gelip buradan, e, sarı yaparsanız gerçekten çok sevinirim profilinizi. Burada da görevleri göstereyim size. Görevlere bakar mısınız abi? Bayağı bir görev kalmış burada, görmüş olduğunuz gibi. Bunları yapacağız bugün. Bakayım. üç maç kazan, Emzili oyna. Tamam.
I'm only here for the trophies.
Sesi biraz kısayım, tamam. Kulüp de burada arkadaşlar. Gelmek isteyen varsa gelebilir. Gelirseniz de sevinirim bu arada. Görmüş olduğunuz gibi. Gelirseniz de sevinirim. doksan dokuz kişi var. Kupasını biraz yükseltelim şöyle on bir bin yapalım. Tamam. Gelirseniz de sevinirim diyeyim. Hemen bize bir görevimizi yapalım. Şöyle bir dakika. Tek hesaplaşma giriyorum. Hadi bakalım. Tabii ben video öncesinde hesabımla oynadım. Evet, hesabımla oynadım. Yani gerçekten belki Supercell karakter verebilir abi böyle şey için. Hesaba girmemişim ya böyle birkaç ay falan. Kaç ay girmedim lan hesaba? Vallahi bilmiyorum. Video sonrasında bakarım en son girişime. Aha. Ne oluyor orada? Bul gel bakalım. Lan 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 ölmedi, dur. Şimdi öldün kanka. Aynen, tamam. üç maç kazanacağız. Yani dördüncü olsak yapıyoruz değil mi görev? Aynen. Hayır hayır hayır, hayır. Dur kanka dur. Sen şöyle biraz geride kal. Ben buradan kaçayım gideyim kanka. Tamam. Bir kişi daha ölürse görev yapıyoruz ve tamam, görev yaptık arkadaşlar. Güzel güzel güzel. Evet, El Primo orada bir robot alıyor. Alacağım mı kanka? Aldı vallahi. Hadi be, öldüremedik. Neyse. Sıkıntı yok. <clears throat> Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz zaten görevimizi tamamladık abi. Dördüncü olunca biliyorsunuz ki görev tamamlanıyor. Ha, robot bana gelmiyor değil mi? Tamam, çok güzel be. Bana gelmiyor. Hesabımıza da zaten gameplay videoları gelecek. Haberiniz olsun. Yani videolarımız son gaz devam edecek yeni hesabımızla. Bak yeni hesabım diyorum. Girmiyorum ya uzun zaman. Yeni hesabım diyorum bak, görüyorsunuz değil mi?
Dur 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 kanka dur. El Primo onu sıkıştır kanka. Tamam. Şimdi El Primo. El Primo alabilir miyim arkadaşlar? Yok abi, zor. Gerçekten zor. Vursam ölmez abi. Çünkü bir yüküm var. Adamın on tane yükü var. Ama bize girdik işte. Üçüncü sıraya girmişiz bu arada. Görevi tamamladık. Buradan bir adam çıkmaz ama yok. Ha. Hem orada. Pemsel'e takım olalım, onu öldürelim mi kanka? Pemsel'e takım olalım, onu öldürelim kanka. Tamam, El Primo öldü galiba. El Primo öl kanka artık. Öl öl. Adam ölmüyor abi. on altı on altıda yükü var ve öldü sonunda. Birincilik gelir mi? Yok abi, gelmez. Gelmez. Pem bizi aldı. Çok güzel bir şekilde ikinciliğimizi aldık. Ve artı sekiz kupamızı aldık. Bu hesapta bayağı kupa kasacağım. Bakın gerçekten bayağı kupa kasacağım. Yani bir hafta sonra falan ee, bilmiyorum ya. Şimdi or- oraya bir şey diyemem oraya. Kulübümüzü tekrar göstereyim. Kulübüm burada yüz kişi olmuş bu arada. En alt video sorusunda ben en alttakileri atarım. Gelebilirsiniz yani yüksek kupalılar. Burada bir şey gelmiş. Büyük kutu, bir de büyük kutudan bir şey çıkıyormuş. yetmiş beş aldım, yok bir şey çıkmadı, tamam. Tamam. Şimdi ne diyordu? Tamam, Emze devam edelim arkadaşlar. Gerçekten yeni hesabımı harbi diyorum özlemişim abi ya. Ya abi. Böyle girdiğimde, ilk girdim hesabım böyle bana bir şey oldu abi gerçekten. Ya bilmiyorum, neyse tamam. Şu kutuları alalım, iki tane kutuyu. Abi Rosa buraya geliyor değil mi? Buraya gelmezse tamam, gelmiyor galiba. Gelmiyor galiba. Yani bu hesap Asım arkadaşımızın verdiği hesaptan sanki daha güzel bir hesap. Ya tamam, Asım arkadaşımız verdiği hesapta çok kostüm vardı biliyorum ama <clears throat> işte bu hesapta da gerçekten çok güzel kostümler var. Zaten bu evden sonra gösteririm arkadaşlar. Güzel kostümler var bu hesapta abi. Yarışçı kar var. Domuz binicisi kar var. Bakın karda iki tane kostüm birden var. Gerçekten çok güzel bir hesabım var benim. Aldık, yeniden aldık arkadaşlar. Dediğim gibi zaten ekran görüntüleri koymuştum ben video öncesinde. Gameplay'e geçmeden önce. Bu, bu elden sonra da bir Crow oynayalım. Ya dediğim gibi Asım arkadaşının da verdiği hesap baya güzel bir hesaptı aslında ama yani yok abi, ben eski hesabımda oynamak istiyorum. Buna devam etmek istiyorum arkadaşlar. Sonuçta bu hesapla bir sürü videolar çıkarttık. Yani biz bütün Brawl Stars videolarımızı bu hesapla e, çektik. Şimdi bu hesabı da satsak yani iyi olmaz abi, anladınız mı? Şu Rosa, Rosa hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Abi yapma be. Hey nasıl, tamam güzel güzel. Görevi tamam, görevi tamamladık. Son bir kere daha dördüncü olursam bu görevi tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kere daha girmek istiyorum ben bize. Sonra size kostümleri göstereyim. Ondan sonra e, Crow'u göstereyim. Yani gerçekten çok mutluyum yani. Şu hesabı aldığımız aldığı yani almamızın şerefine bir like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani dünkü video elli like gelmedi. Gerçekten dünkü video elli like gelmedi. Ee, o beni üzdü aslında. yirmi altı yirmi otuz like mi ne gelmiş gerçekten. Beni üzdü biraz, elli like gelmedi ama bu videoyu bence siz bir elli like patlatırsınız diye düşünüyorum ya. Bence bir elli like patlatırsınız diye düşünüyorum.
El Primo kanka. Gelmek istersen gelebilirsin. Aa yo yo ya da gelme, dur. Dur. Dur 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 dur. Ultim açacak kanka, gel. Açıldı mı? Yok, daha açılmadı lan ultim. Tüh. Yine açılmadı bak. <clears throat> Bu arada kuş yine her zamanki videolarımızda bağırıyor. <laughs> Gerçekten kusura bakmayın abi. Oo, iki tane yük. Şu iki tane yükü alayım, tamam. Lan bana geliyor, dur dur dur. Ayı ya, ayı bana geliyordu. Ya önceki hesapta da Bull'u e, bayağı bir iyi yerlere getirmiştik yer sıralamasında. Bu hesapta da getiririm abi, sıkıntı yok yani. Önemli olan dediğim gibi çok fazla oyunu böyle hep oynarsanız, çok fazla oynarsınız yani. Çok yani normal kupada bile Türkiye sıralamasına gelirsiniz, anladınız mı yani? Önemli olan ne? Çok oynamak, anladınız mı? Bir dakika abi. Bul sıkıştı orada. Lan El Primo buradaymış, görmedi. Bu arada internette biraz kötüydü. Neyse çıkıyorum buradan. Ben video sonunda e, görevlere tamamlarım. Bu arada videomuz on dakika olmuş bile. Şöyle şeyleri göstereyim. Kostümlerimi göstereyim. Sonra videonun sonuna gelelim. Şöyle geliyorum ve tam tamına on beş bin yedi yüz kupa oldu hesabımız. Evet şöyle geliyorum. E, kostümleri göstermek istiyorum. Shelly'de bir Paris Saint Germain Shelly var. E, önceki hesabımda Asım'ın verdiği hesapta Paris, Paris Saint Germain Shelly yoktu bu arada. Bu hesabımda Paris Saint Germain Shelly ve e, Bandita Shelly var. E, Nita'da Panda Nita var. Colt'da Rockets Colt ve Haydut Colt var. Bull'da defans oyuncusu Bull ve Barbar Kral Bull var. Jesse'de yok. Brock'da yok. Dynamike'da yok. Bunda yok. Tick'te zaten kostüm yok. Bunda da yok. Bunda var. Öğrenci Emz var bu ko-, e, Emz'de. El Primo'da El Rudo Primo var. Barley'de bir büyücü Barley var. Bir de altın Barley var. Ee, Rosa'da yok kostüm. Rico'da var. Rico, Ricochet var. Ee, bir dakika kanka. Ee, bunda var, Tıknaz Daryl var. Ee, Asım verdiği hesapta e, Maskot Daryl vardı. Ee, Penny de yok. Ee, Kar'da evet. Kar'da hem yarışçı Kar var hem de domuz binicisi Kar var. Şöyle göstereyim bir dakika. Kar var. Yarışçı Karlar ve domuz binicisi Kar var. Gerçekten Kar'da güzel kostümlerim var. Piper'da pembe Piper. Ee, bunda kostüm yok. Ee, mağara adamı Frank var. Bakın Asım verdiği hesapta yoktu mağara adamı Frank. B'de kostüm yok. Rockabilly Mortis var. Mavi Tara var. Bunda yok. Max'te yok. Bunda yok. Ve Crow'da da yok zaten. Oyuna bayağıdır girmediğimiz için bence Supercell bir karakter patlatır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir ve umarım eğlenmişsinizdir. Şöyle yarı, yarı çıkarlığımızı alalım da şöyle bir şekil olalım. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Zaten videoyu çektikten sonra da kulüp boş olur büyük ihtimalle. En son alttan kişileri atarım büyük ihtimalle. Hatta bakayım abi. Aynen şuraları falan atarım diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi şu videoyu bir elli like patlatın. Dünkü video elli like gelmedi ama bu video bence bir elli like patlatırsınız. Neyse sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.